Lizozim enzimi E1105 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Su aktivitesi, lizozim enzimi E1105'in performansını nasıl etkiler? Lizozim enzimi E1105, su aktivitesi 0.95'in üzerindeyken optimum performans gösterir ve düşük su aktivitesi değerlerinde aktivitesi azalır. Su aktivitesi değeri 0.90'ın altında lizozimin antimikrobiyal etkisi belirgin şekilde düşer. Kuru gıdalarda, yani su aktivitesi değişi 0.60'dan düşük gıdalarda lizozim aktivitesi minimal düzeydedir ancak nem alımında tekrar aktive olabilir. Yarı nemli ürünlerde, yani su aktivitesi değeri 0.70 ile 0.85 arasında olan ürünlerde lizozimin etkisi sınırlı kalır. Taze ürünlerde yüksek su aktivitesi lizozim için uygun ortam sağlar. Konserve ürünlerde su aktivitesi lizozim stabilitesini etkiler. Dehidre ürünlerde lizozim eklenmesi genellikle etkili değildir. Soğuk zincir ürünlerinde yüksek su aktivitesi değeri lizozim aktivitesi için avantajlıdır. Gıda kompozisyonundaki nem dağılımı lizozim enziminin etkinliğini belirler. Su aktivitesi kontrolü lizozim performansının optimize edilmesi için gereklidir. Lizozim enzimi E1105 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.